Kral abi.
Olmaz bir dakika işim bakayım be.
Tam işe bak bak. Herkes geldi, herkes burada. Bir İstanbul burada. Möcüzat. E, minik serse. Yap güzel çayların yap. Bardakların güzel temiz koydun. Tamam aferin hadi. Hadi çalış biraz oğlum. Enerji harca.
İstanbul'dan gelen herkes Kral abiyi ziyaret ediyor.
Evet.
Bay, Bayburt'un mafyasıymış, doğru mu abi?
Delikli ziyaret.
Ne?
Bayburt senden soruluyormuş, doğru mu abi?
Estağfurullah bir şey yok.
Benim ağabeyim o kadar da alçak gönüllüdür. He.
Mafya bir işim, mafya ne işimiz var?
Kral abim kabadayı. Her gün akşam ne?
Ne yapıyorsun lan?
Kabadayı der mi sana?
Ne yapıyorsun sen? Salak mısın oğlum sen? Manyak mısın lan?
Kabadayı nedir? Kime kabadayı denir bilir misin?
Delikanlı diyor. Bit.
Ne?
Delikanlı diyor.
Ekmeğini alıp koltuğun altına evine giden, evinden işine gidip gelen herkese kabadayı denir.
Öyle mi derler?
Sen ekmek götürür müsün sen eve?
Kapat bak. Kapat. Kapat. Hadi. Hadi çenen kapat. Çay ver.
Tamam ver abi.
Hadi. Gel sen.
Duydunuz değil mi? Duydunuz değil mi abi?
Kral abi, Kral abi ne diyorsa odur.
Oo kral abi.
Kral abi ne diyorsa odur.
Sivaslı takipçi abimiz de harbiden seni seviyor anladığım kadarıyla.
Kral abi de yani.
Nasıl hoşuna gitti ile? Yürüyen sıvı.
Ulan kapat lan.
Bağırma, ne bağırırsan?
Kapat lan.
Meymene.